Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şimdiki konu çok önemli. Bakın kelam ilminin ortaya çıkmasındaki sebepler arkadaşlar, burayı anlarsanız daha sonraki gelecek Maturidi nasıl yaklaşmış, Eşari, Mutezile, Cebriye, Cehmiye, Kaderiye, Mürciye bunlar nasıl yaklaşmış hepsini daha net bir şekilde anlarsınız. O yüzden tek videoyu buraya ayırıyorum ben. Ortaya çıkmasındaki sebepleri mantıki oturumunu sağlamak için. <clears throat> Başlayalım. Dini metinin lafızlarından ve anlamlarından kaynaklanan sebepler arkadaşlar. Şimdi şuradan bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazı dini metin yani ayetler açık anlama sahip değildi. Bazısı daha kapalıydı. Bazı yüksek bilgi seviyesi istenen ifadelere sahipti. Yani Arap dilinden usta bilinen, ustaca konuşabilen, anlayabilen kişiler daha iyi anlayabilirdi. Herkes anlamayabilirdi arkadaşlar. Müteşabih ayetler var arkadaşlar. Biliyoruz ki müteşabih ayetler arkadaşlar anlamı arkadaşlar bilinmiyor. Yani bilemiyorsun. Kapalı yani. Aslında ayette zaten şöyle müteşabih ayetler var. Yani muhkem ayetler de var. Açık olan ayetler, müteşabih de var. O yüzden arkadaşlar müteşabih ayetlerde lafızlarına ve anlamlarındaki farklılık Müslümanların idrakinde farklı anlama yol açmasına sebep oluyor. Mesela bir ayet arkadaşlar kaderi inkar edebilecek yönde, kaderi kabul edebilecek yönde de vurgu yapabiliyor. Bunu örnekleri bolca var. Özellikle mesela Allah'ın zatı ve ahiret inancı gibi temelde insan idrakini aşan konulardaki dini metne buna örnek verilir arkadaşlar. Unutmayalım. Muhkem ve müteşabih bu duruma giriyor arkadaşlar. Şimdi Kırtas hadisesi. Arkadaşlar bu bizim Şia'nın yani Şiilerin esas aldığı bir olaydır. Şimdi Hazreti Peygamber arkadaşlar vefatına yakın bir süreçte şiddetli bir rahatsızlık geçiriyordu biliyorsunuz. O esnada kağıt kalem istiyor. Hazreti Ömer yani ilk başta bunun vahiy olduğunu sanıyorlar. Hazreti istiyor da Peygamberimiz ümmi mi yazma biliyor mu bilmiyor, o da ayrı mesele. Ama buradaki maksat farklı. Hazreti Ömer diyor ki bu vahiy değildir diyor. Hastalığın şiddetinden dolayı diyor böyle de bir ricada bulunduğunu söylüyor ve kağıt kalemi getirmiyor. Daha sonra arkadaşlar bu durum yani Kırtas hadisesi Şii ile ehli sünnet yani Şii ile ehli sünnet dünya Maturidi Eşariler arasında ihtilaf sebebine yol açıyor. Şiiler diyor ki Hazreti Ali kendisinden sonra tayin edecek diyor. Bakın yorarsın ya, yormak basit yani yorum yapmak basit. Onu söyleyeyim yani arkadaşlar. Daha sonrasında hilafet meselesi. Zaten Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra ilk büyük problem hilafet meselesi arkadaşlar. Vefat ediyor, aynı gün hilafet meselesi ortaya çıkıyor. Arkadaşlar burada biliyorsunuz yani mezheplere göre farklılıklar var. Ona değinelim. Şimdi ehli sünnet diyor ki kendisinden sonra kimin halife olacağına dair peygamber bir belirlemede bulunmamıştır diyor hilafet meselesinde.
Şia da diyor ki halifelik meselesi insanlara bırakabilecek mesele değildir. Halife nasla belirtilir diyor. Bakın ucu açıktır. Yani onlara göre halife seçilen kişi her şey diyebilir arkadaşlar. Onlar da itirazsız kabul ediyor. Çünkü nasla tayin edildiği için onlara göre. Hariciler de diyor ki arkadaşlar hariciler bu görüşte biraz ılımlı konuşuyor arkadaşlar. Yani kendisinden sonra kimin halife olacağını peygamber belirlemede bulunmamıştır. Ayrıca işte kendi içinden bir kişi seçilebilir. O indirilebilir de bunu hariciler söylüyor. Siyasi anlaşmazlıklar ve iç savaşlar. Arkadaşlar yani bu durum büyük günah işleyen kişinin durumunu özetliyor. Bakın daha önce buralardan soru geldi. Hep bu başlıkların adı altına geldi. Tamam belki hangi hadisesi işte sebep olmamıştır diye gelmedi ama şuradaki anlam mahiyeti, buradaki arkadaşlar bakın iman, amel, kader, irade, hürriyete, büyük günah işleyen hep buralardan geldi. Yorum sorularda dahil olmak üzere. Şimdi büyük günah işleyen kişinin durumu. Gelin bakalım. Haricilere göre ne olursa olsun adam öldürmek büyük günahtır ve kişi dinden çıkarır. Tamamen. Ölünce de ebedi cehenneminde kalır diyor. Bitti. Mutezile ise el menzile beynel menzile. Hatırlayın. Ne dinden çıkar ne kafir olur. Küfür arasında bir yerdedir arkadaşlar. Mürciye'ye göre ise bakın Mürciye'de diyor ki büyük günah işleyen kişinin durumunda. Konu hakkında hüküm vermemek ve sonunu yani sorunun sonunu ahirete ertelemek. Mürciye'de erteleme daha ön planda. Şimdi bu mezhepler zaten Mürciye'dir, Harici, Mutezile, Ehli Sünnet yani Hanefi, yani Hanefi demişim, Maturidi, Eşari çizgisini daha sonraki videolarda tek tek görüşlerine kadar anlatacağım. Burada sadece yüzeysel sebepleri neden, kim ne demiş mantığını kavrayalım arkadaşlar. Ehli Sünnet diyor ki günahlar helal sayılarak işlemediği müddetçe kişi dinden çıkarmıyor. Arkadaşlar sistem basit. Hariciler katı görüşlüdür. O yüzden dinden çıkar, ebedi cehennemde kalır. Mutezile zaten bu durumda akılcı olduğu için ya ne dinden çıkar ne işte dinde arada bir yerde kalıyor kişi diyor. Mürciye arkadaşlar zaten mürciye yapan büyük günah işleyen kişinin durumuyla ilgili görüş belirtmesidir. Ertelemek daha uygun diyor. Yani ahirete kalır mesele. Ehli sünnet ise arkadaşlar ya öyle şey mi olur kardeşim diyor. Bu kişi diyor bunu helal sayarak yapmanın sürece haram sayılmaz bu diyor. Ha günah var o ayrı mesele diyor. Mesela siyasi anlaşmazlıklarda bakın imanın tanımı, mahiyeti, iman amel ilişkisi bu var. Kader ve irade hürriyeti sorunu bu zaten ayrı bir başlık. Bunda arkadaşlar kaderle ilgili mesela 11-12 tane bizim alt başlığımız var. Daha öncesinde tevellüdü falan mesela sordular. Bu sene yine yani her sene kaderle ilgili bir sorunuz var arkadaşlar. Bu sene de kaderle ilgili yine bir sorunuz var. O yüzden dikkatlice dinlersek daha rahat şekilde anlarız. Şimdi siyasi anlaşmazlıklar, iç savaşlar. Biliyorsunuz ki Peygamberimiz vefat ediyor. Halifeler başlıyor. Hilafet meselesi bu biraz siyasi anlaşmazlıklar başlığı aynıdır ama iç savaşlar başlığı farklıdır. Daha sonrasında Hazreti Ali dönemine kadar tamam belli bir sükunet içinde çalışılıyor.
Hazreti Osman ilk 6 ayına kadar diyelim hatta. Daha sonra 6 yılına kadar. Daha sonraki 6 yılında ve Hazreti Ali döneminde biliyorsunuz iç savaşlar durumu ortaya çıkıyor. Hariciler dediğimiz grup ortaya çıkıyor. Daha sonrasında Cebriye, Cehmiye, Mutezile, Mürciye gibi durumlar ortaya çıkıyor. Haricilere karşı arkadaşlar Mürciye görüşü ortaya çıkıyor. Unutmayın. Mürciye rastgele ortaya çıkan bir mezhep değildir. Hariciler karşı çıkmıştır. Çünkü öyle bir duruma geliyor ki arkadaşlar adamlar kafir ellemiyor. Kafir öldürmüyor. Müslümanı öldürüyor. Hatta Müslüman bir kadını, yani Müslüman bir kadın, hamile bir kadını arkadaşlar sırf onların görüşünde olmadığı için çocuğuyla beraber kendi karnında dahil kadını da öldürüyorlar. Böyle bir görüşe sahiptir. Diğer sebep arkadaşlar Müslümanların diğer din ve medeniyetlerle karşılaşması. Oo arkadaşlar artık toprak büyüyor. Yeni medeniyetlerle karşılaşıyoruz. İşte bu durum bizim mesela kader sorunu, mesela Mesih problemi, mesela atıyorum iman meselesi. Onlar nasıl yaklaşmış, biz nasıl yaklaştık? Yani belli başlı problemlerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Aynı problem aslında diğer o karşılaştığımız dinlerde de var, medeniyetlerde de var. Yani o yüzden buradaki karşılaştığımız medeniyet veya din arkadaşlar mensubu bizi etkiliyor. Mesela İsrailiyat vurgusu ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bir Mesih problemi ortaya çıkıyor. Hilafet meselesi mesela Şiilerin hilafet meselesini. Yani Yahudilerin kışkırttığı Abdullah bin Seba adlı bir tane adam ortaya çıkarıyor. Şiilerin önderliğini yapıyor bu adam. Yani o yüzden burası önemli. Fetihler hızla yayılınca İslam bir yandan kökleşme sürecine devam ettirirken diğer yandan da o dönem üç büyük medeniyetleri olan Mısır, Roma ve Sasani medeniyetiyle yüz yüze geliyor arkadaşlar. Al sana 3 tane medeniyetle karşı karşıyasın. Yeni medeniyetler, yeni inançlar ve yeni kültürlerle tanışan Müslümanlar arkadaşlar bu coğrafyada yaşayan insanlara İslam'ı anlatırken karşılaştıkları sorular ve sorunlardan dolayı hem onları etkiliyor hem onlardan etkileniyor. Bana kalırsa daha çok etkileniyor. Çünkü müteşabih ayetlerin arkadaşlar anlaşılmasında İsrailiyata çok vurgu yapılıyor. Öyle yani İsrailiyattan alıyor çoğu bilgi. Biz mesela peygamberler tarih kitaplarının çoğu İsrailiyattandır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de anlatıldı tamam ama bazı peygamber hakkında bir tane iki tane ayet var. Detay ne oluyor? İsrailiyattan alıyoruz mesela biz. İslam'ın farklı din, kültür ve medeniyetlere karşılaşması sonucunda tevhid, teslis, teşbih, tecsim, kader, cebir ve ihtiyar, Kur'an'ın hakikati, Tevrat ve İncil'in tahrifi, nübüvvet, Mesih, Mehdi gibi arkadaşlar yığınla konu artık Müslümanların da diğer inanç sahipleri arasında tartışılmaya başlanıyor. Unutmayalım. Şuraya hatta buraya da geçelim. Şimdi bir diğer maddemiz tercüme hareketleri arkadaşlar. Şimdi kelam ilmin zaten ortaya çıkmasındaki tercüme hareketi etkili. İlk tercüme hareketini arkadaşlar Halid bin Yezid bin Muaviye, ya Halid bin Yezid döneminde başladığı söyleniyor. Hazreti Ömer döneminde arkadaşlar Hudayname adlı bir tane eser tercüme edilmeye çalışılıyor. Ya tercüme esnasında Hazreti Ömer bakıyor Hüdayname'ye, beğenmeyip ya kalsın bu deyip öyle geri plana attığı rivayette geçiyor.
Felsefe alanında ilk tercüme ise Halife Mansur döneminde yapılıyor arkadaşlar, unutmayın. Mantığı Arapçaya ilk tercüme edenin İbnül Mukaffa olduğu söylenir. Memun döneminde Beytül Hikme kuruluyor. Arkadaşlar bir diğer maddemiz insanın düşünen varlık olması gerçeği. Şimdi insan arkadaşlar hiçbir zaman yani bir saniye ve iki saniye bile düşünmeden durmaz. Devamlı. Ya şu an ben konuşuyorum, bir şeyler düşünüyorum. Farklı şeyler. Sen konuşuyorsun ya, ders anlatırsın farklı, annenle babanla toplumla içindesin farklı bir ya maç oynuyorsun farklı. Arkadaşlarınla muhabbet ediyorsun yani düşüncen farklı abi, farklı farklı bir şey düşünüyorsun. Düşünen varlık olması sebebiyle şimdi arkadaşlar biliyorsun müteşabih ayetlerde mesela adam akla bir müteşabih ayetin bir kısmı takılıyor. Bunu devamlı düşünüyor. İşte insan akleden ve düşünen bir varlık olduğundan dolayı arkadaşlar kelam ilminde de bu nasibini alıyor. İnsan düşünen akleden ve ilahi hitaba muhatap bir varlık olduğunu biliyoruz. İnsanın bu özelliği fikir ihtilaflarını meydana getiren tüm diğer sebeplerin de kaynağı arkadaşlar. Aslında bu temel kaynak. Çünkü insan özü düşünen bir varlık olduğu için diğer tüm her şeyin kaynağıdır. Haricilerin, mürciyenin, mutezile, eşari, maturidi hepsinin kaynağı arkadaşlar insanın düşünen bir varlık olmasının sebebidir. Birebir motto değil, düşünen, robot değil, düşünen bir varlıktır. Dolayısıyla insan var oldukça çok tabii olarak farklı düşünme, anlayış ve yorumlarda olacaktır. Arkadaşlar ölene kıyamet kopana kadar her zaman farklı düşünce, kelam ilmi olsun, diğer ilimler olsun çıkacaktır. Bunu da söyleyeyim. Kader ve irade hürriyeti sorunu. Zaten bunu az önce değindim. Arkadaşlar kader meselesi bizi yedi bitirdi. Kaç bin yıldır biz kader meselesini, şefaat meselesini tartışıp duruyoruz. Kader meselesi işte bizim irade fiiliyatımız Allah'a mı ait, istitaatimiz kendimize mi ait, Allah'tan mı geldi, yoksa biz mi yaptık, Allah mı yarattı, biz mi ilk önce adım attık, onlar mı attı? Yani çok değişik bir sorun irade hüviyetiyle beraber, hürriyetiyle. Şimdi arkadaşlar bizim şurada bir başlığımız var. Din ve dini yorum arasındaki farklar. Bakın bu önemli arkadaşlar. Din nedir? Din İslam tektir. Tek, tamam. Dini yorum arkadaşlar, yorum katıldığında 8 milyar insan var. 8 milyar yorum vardır. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Din evrenseldir. Yorum bölgesel ve bireyseldir. Din vahye dayanır. Yorum mezhep imamların görüşlerine dayanır. Din hükümleri değişmez hiçbir zaman. Arkadaşlar dini yorumda yorumları değişebilir. Din bağlayıcıdır ama dini yorum arkadaşlar hiçbir zaman bağlayıcı değildir. Sadece kabul edenleri bağlar. Ben kabul etmiyorsam bağlamaz, bitti. İşte bizim anlaşmazlığımız neden de buradan çıkıyor. İnsanın düşünen bir varlık olmasından dolayı çıkıyor. Arkadaşlar bu şeyde Videoda size kelamın ortaya çıkmasındaki sebepleri bakın tek tek anlattım. Şimdi inanç gruplarını tek tek size anlatacağım bir sonraki videoda. Sizden ricam dikkatli dinleyiniz. Bakın buralar çok önemli. Yani tek videoyu ben bunu ayırdım. Halbuki sebep yani başlığı de geç. Arkadaşlar temelli bunlar oturuyor bakın. Altyapısını oluşturun. Gerisi gelir. Çorap söküğü gibi gelir. Haricinin bir iki temel özelliğini bir gelir. Eşari Maturidi bir gelir. Bir mezheple ilgili bir tane atom tevlid tevlidi bir daha sonra hangi işte tevlid tevlidin işte şöyle olmayacağını, işte Allah'tan olduğunu Allah'tan olacağını söylüyor. Direkt Eşari. Bitti. Bak mantık budur. Tamam mı? O yüzden sizden ricam kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarsanız ve abone ol kısmında zil butonu var. Ona tıklarsanız videolar arkadaşlar artık sık sık daha hızlı bir şekilde yükleyeceğim. İnşallah faydalı olur sizler için de.